Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ahmet.
Selamlar arkadaşlar, ben de Kaan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Kaan'la C S ikide yoldaş videosu çekeceğiz. İyi seyirler.
Evet.
Evet arkadaşlar, Allah'ın belası Nuke ile başladık. Bu Nuke bizim başımızın belası arkadaşlar.
Aynen öyle. Şu oyunda en sevmediğim harita. Şimdi izleyin nasıl oynuyoruz, bakın şu haritada.
<laughs>
<laughs> Hatta izlemezseniz daha iyi ama.
Abi Inferno haritasında hiç yenilmedik. Bu haritada kazandığımız maç yok da.
<laughs> Evet. Sola.
Camdan geldi kan bir tanesi. Kapıdan da geldi. Oynayamıyorum var ya.
Oha.
Oo çok güzel.
Ha, bu haritayı bu yüzden sevmiyorum.
Soldakini aldım da sağdakini alamadım. Abi elim ısınmadı, çok kötü ya.
<laughs> Bakalım yensek bari.
Ben de mi alsaydım Deagle ya? Neyse tamam.
Gel.
Soldan merdivenden çıkıyor sanki.
Gel.
Kapıya bakıyorum hala.
Tamam.
Kapı geldi. Yedim kapıyı.
Sola dikkat. Bir yandan.
Çıkayım mı? Aldık, çok güzel. Tam öldüğün sırada aldım var ya. <laughs> Ölmeni bekliyormuş gibi oldum biraz da.
<laughs>
Oh, kafana çıktım biraz.
Sağ sağa geç.
Bu sefer kapı, aşağıda kapıdan gelebilir ikisi de ama bilmiyorum.
Sorun yok hocam.
Aynen.
Geldi, soldan dikkat et. Şu ikisi de mi?
Aşağıdaydı, aldım onu.
Tamam.
Burada. Çok güzel, helalsin.
Bu kadar. Tamam tamam, iyiyiz bu sefer.
Değil mi?
Öyle gibi.
Bu sefer iyi gibi.
<laughs> Bakalım.
Arkadaşlar normalde C S iki oynamayı biliyoruz. Hani oyunlar aramız fazla iyi. Ancak bu harita bizim başımızın belası oldu. Buraya smoke kötü olmuş.
O ortaya geçti.
Geçti, geçti. Öldü sanırım o da. Ölmemiş.
Tamam.
Nerede o?
Aynı şeyin arkasında.
Senin kafanı sik.
Ölmüş lan.
Yo öldü diğeri. Ha şey. Ya.
Oğlum ölmüş ya.
Evet.
Ne ara öldürdün lan, ben fark etmedim.
Lan dalgınlığıma gelmiş, ben de diğer adama bakıyorum. <laughs>
Abi ölenler listesinde gözükmedi bende, Allah Allah. Biz mi görmedik acaba?
Büyük ihtimalle bizi görmedik.
Acemilik yaptık ya.
Sağa gitti.
Soldan camdan geldi kan da bayağı vurdum. Allah'ım. Helalsin kan.
Bu kadar. İyiyiz iyi. <laughs>
Değil mi? Bu sefer iyiyiz. <laughs>
Evet.
Senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Bu baş belası haritada yine iyiyiz.
Kesinlikle. Kaan biraz vurdum da. Çok güzelsin. O da aynı yerde. Helal aslanım be.
Oh. Bu kadar.
Kaan paran var, bana bir avuk alsana ya. Çabuk ol be. Avuk al bana, avuk al. Abi çok geç kaldık, hadi. Taramaya başladılar. <laughs>
Diğer aşağıda mı?
O da orada. Dur bekle, bakma oraya. Üstüme şey attırıyorum. Kör olacak.
Aşağı doğru in.
Mermi değiştiriyor. Öldürdüm, çok güzel.
Tamam.
Bunlar ne gibi oynuyorlar full ama.
Evet evet. Alırız alır.
Chat ne demekti lan Kaan? C H at.
Chat. Chat chat demek işte. <laughs> Ama başka ne demek ee, ne demek istemiş olabilir onu bilmiyorum.
Girdi mi o?
Aşağıda.
Kötü oldu ya. Ya solda da var, sağda da var kan. Dikkat et. Sağında, sağında, sağında. Duymadın mı onu ya?
Lan hiç fark etmedim ya.
Ben de duymuşsundur diye bilerek konuşmamıştım.
Ya duydum aslında ama oradan korkarken
Ama sıkıntı yok ya. altı iki öndeyiz. Sıkıntı yok.
aynen. Aslında şimdi sıkıntı.
Evet. Ama bakalım ya.
<laughs> Hallederiz.
Bence de. Of, çok güzel bir headshot yedim.
<laughs> Hocam destek
Öldüm. <laughs> Hadi Kaan yaparsın.
geldiler.
Arkandan geliyor da. Ah be. Soldan ben gidiyorum bu sefer.
Silahlar yok. Bir tık sıkıntıda.
Kesinlikle.
Tamam bu gitti.
O da yukarıda camın orada.
Tamam.
Geride, geride. Helal be.
Tamam.
Adam Glock'la oyunu aldı ya.
<laughs> Vallahi bak.
Yeriz bence biz bunları ya.
Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak göt ister.
Aldık aldık. Biz bu şekilde yenersek.
Elindeki silahla oynayamayacaksan al sana Galil vereyim.
Al.
Bu arada ticari anlayışına hayran oldum abi.
Aa.
Yine burada.
Kaan çok vurdum ama. Oğlum pompayla mı geldiler lan sana?
Ya.
<laughs>
Ay, silah değiştiriyordum. Tam bombayı atacaktım, adam sıktı. <laughs>
İkimiz aynı yere mi gitseydik ya?
Aşağı yukarı mı yapalım diyorsun? So sağdan.
Yani soldan girelim direkt ikimiz de, olur mu? Ben önden gireyim, bak sende S G var. Bana odaklansınlar, sen indir.
Tamam. Tamam.
Ah.
Abi nasıl bir şey bu ya? Adam pompayla neler yaptı?
yedi beş dikkat.
Full kafama kafama vurdu var ya. Kan ben üstten gidiyorum. Bunda pompalı var, ben onu avlarım, avlarım.
Tamam.
A W P var, dikkat et.
Tamam.
Helal be.
Bu kadar.
Adam Galil'le A W P alıyor.
Tamam, bir tane.
Bir, bir elimiz kaldı, bir el.
Aynı yapalım.
Tamam. A W P ile ben oraya mı gidiyorum?
Hı hı. Yo, istiyorsan burada dur, fark etmez.
<laughs> Sen sol tarafı iyi yapıyorsun. Ben sağa gidiyorum A W P ile dostum.
Tamam. Camdan,
Nerede?
camdan girdiydi galiba da.
Ben onu aldım. Ötekisi nerede?
Ha tamam. Tamam, bilmiyorum, dur. Çıkıyorum.
Bomba bendeymiş. Yukarında, üstünde. Aldım, çok güzel.
Hmm. Çok iyi.
Bu kadardı ya bu iş. Nuke'de ilk defa kazandık bak.
Aa, bak şu haritada bile kazandıysak.
İlk defa kazanıyoruz bu arada burada.
<laughs> Evet.
O da videoda.
Evet, ilk defa.
<laughs> Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın. <laughs> Daha farklı içerikler istiyorsanız eğer yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet.
<laughs> Görüşmek üzere.
Bay bay.